Dolar altı buçuk lira olursa şaşırmayın demişti Ali Tarakçı e, yıl sonuna e, kadar. Bu da e, ezber bozan bir açıklama oldu. Bu faizle, faiz açıklamasıyla beraber bunu söylemişti. Altı, altı buçuk iddianın arka, arkasında mısın hala?
Kimse, kimse dört yüz yetmiş beş baz arttıracağını düşünmüyordu. dört yüz yetmiş beş baz arttırılacağını düşünmüyordu. Onu da söyleyeyim. Yapmazlar diye düşünüyordu. Arttırdılar sonuçta. beş yüze yakın. Ve önümüzdeki ay yine arttıracaklar Feriz, onu da söyleyeyim yani bu faizi. Ama şunu kabul edelim. Ee, bu faiz taşınabilir bir faiz meselesi olup olmadığı meselesini de taşımak gerekiyor. Ama bir gerçek var. Türkiye'nin ödemesi gereken ciddi bir para var Nisan ayına kadar. Dış borç var, cari açığım var, ithalatla ihracat arasında açığım var. Ee, yani sonuçta para basarak ihtiyaçları karşılayamıyorsun. Ve doları aşağı çekmen gerekiyor ki aynı zamanda da ucuzlatma yaratman gerekiyor. Ama insanlar da sürekli diyorlar ya dolar yükseliyor yükseliyor, hayat pahalanıyor pahalanıyor, tamam anladık ama dolar düşüyor düşüyor, hayat ucuzlamıyor. O, o zamlar da olduğu yerde kalıyor diye şikayet ediyorlar. Realitede böyle en basiti, çünkü devlet oradan yüksek vergi alıyor. Bu kadar net. Ve e, şunu şunun adını koyalım. E, Türkiye bu ekonomik e, sistemi taşıyamayacak bir düzeyde. Ve bununla ilgili bunu iktidar gördü. İktidar gördü.
Yani faiz, faiz arttırımı, Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesi, Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişmesi ne olursa olsun bu yükü kaldıramayacak bir durumda mı Türkiye?
Kesinlikle Ferit. Ferit taşıyamaz. Paraya ihtiyacımız Ferit. Para para. Para lazım. Bu kadar para yok ve paraya ihtiyaç var. Nasıl yapacaksın parayı? Bir, dolar elinde olan insanların dolarını bozduracaksınız. Merkez Bankası verilerini yükselteceksiniz. E, rezervlerini yükselteceksiniz ve parayı içeriye çekeceksiniz. T L ile yurt dışından para getirecek. Ama sorun şu. Yurt dışındaki para size niye gelsin? Yani şimdi bir mafya lideri, e, bir örgütlü suç lideri, bir ana muhalefet partisinin genel başkanını tehdit edebiliyorsa ve onunla ilgili hemen ertesi gün soruşturma başlatılmıyorsa ve sen hukuk reformundan söz edilirken bununla ilgili itiraz etmiyorsan ve iktidarın da ortağı olduğu söylenen bir parti tarafından sahipleniliyorsa yurt dışından para nasıl gelecek Ferit? Yani istediğin de gerçekleşecek mi? İnsanlar hala kaygı duyuyor. Onun için onun için bu ittifakı parçalayacaklar Ferit. Yani o dediklerinin olabilmesi için hukuka dönüşmesi gerekiyor. Hukuka dönüşebilmesi için ortağınızı değiştirmeniz gerekiyor. Ya da ortağınızı hukuk şeyine getirmeniz gerekiyor. Ama görülen o ki Bahçeli dövüşe dövüşe gidecek. Öyle ki AK Parti'nin içerisindeki milliyetçi bir kesime oynanacak. Öyle ki H D P karşıtlığının üzerine oynanacak. Öyle ki milliyetçi bir kesimin üzerine bir siyaset kurgulanıyor ve Bahçeli bunu ve Erdoğan'a da buradan şey yapıyor. Tehdit ediyor. Çünkü Erdoğan'ın geldiği nokta bir tarafıyla da milliyetçi bir dil. Bu dili terk edince şu düşünülüyor. Toplumsal desteğini yitireceği düşünüyor. Aksine oradan bir kesim ayrılırken bir başka kesim oraya monte etmeyi düşünüyorlardı. Onu görüyorlardı.
Ya öyle bakmak, öyle okumak, öyle analiz etmek gerekiyor olayı. Evet, sen gidebilirsin, o zaman gelebilecek birini getiririm. Gelebilecek olanla da o istediklerimi yaparım. Yani hem yurt dışındaki finans çevrelerine Türkiye'nin hukuklaş, hukuk, hukuka saygılı olacağı, demokratikleşeceği bir ülke profili çizerim. Biden sürecine hazırlanırım. Aynı zamanda da iktidardaki ömrümü uzatırım bir erken seçimde yaşansa da. Niye? Farklı ittifaklar kurarım çünkü. Hatta bugün Erdoğan konuşmasında hala faiz eşittir enflasyon demesine rağmen Merkez Bankası en büyük faiz arttırımına karar verdi. Tam da bu doğrultuda geçen hafta doların on on beş lira doğru gideceğine yönelik yorumlar yapanlara yönelik olarak hayır, aksine dolar altı buçuğa doğru inebilir dedim. Neden? Çünkü iktidar bir, hukuk reformu dedi. İki, çok öyle vites vites değiştiriyoruz değil, araç değiştiriyoruz dedi. Yani sistemde reformlar yapmaya yönelik olarak bir Adalet Bakanı'nın açıklamaları üzerinden baktığımızda bir mesaj verdi topluma. Berat Albayrak'ın istifasıyla beraber o yirmi dört, yirmi yedi saatte bakanlık koltuğu hazinenin başı boşken dolar zaten gerilemeye gelmiş başladı. Yine seninle e, bir, bir ay öncesine kadar, haftalar önceki bir programda e, dolar nasıl düşündüğün düşer diye sorduğunda Erdoğan iktidarı düşsün, Erdoğan iktidardan gitsin, kendiliğinden düşer demiştim. Bu tespitim Berat Albayrak'tan zaten ortaya çıktı. Ve şimdi buradan niye bunları anlatıyorum? Bir, dolar hızlıca bugün işte yedi nokta yirmi beş seviyesine indi. Bu gözüküyor ki önümüzdeki hafta yediye doğru inecek. Ama eğer şayet topluma verdikleri mesajları yerine getirmezlerse, araç değiştirilmezse, yani sistem değişmezse, sistem değiştirirken aktörler değişmezse, aktörler değiştirirken ittifaklar değişmezse, yani mutabakatlar söz konusu olmazsa ne yazık ki bu düşüş sert bir yeniden yükselişe doğru geçer Ferit.
Berat Albayrak nerede?
Berat Albayrak bence Erdoğan'ın korumasında.
Yani nasıl korumasında? Yani
Erdoğan'ın korumasında kardeşim. Ben geçmişte bu sizinle yine geçen haftalarda program yaparken Berat Albayrak tasfiye edilir derken şu anlamda, bakanlıktan alınır anlamında. Ama er, e, aile içerisinden uzaklaştırılabilecek bir karakter değildir. Aksine aile içinde tutulacak bir karakterdir, siyasetçidir ve e, arka planda kalmaya devam edecektir Ferit ama eski gücü olmayacaktır.
Erdoğan'ın koruması altında dedin ama illaki soru şu an fiziki olarak neredeyse Trabzon'da babasının yanında olduğu söyleniyor.
Ben İstanbul'da okuyorum.
Diğer, diğer taraftan da evet işte İstanbul diyen var, İngiltere'ye gitti diyenler var.
Ben İstanbul'da ben, ben, ben söyleyeyim, İstanbul Büyükçekmece'de.
Büyükçekmece'de. Ko-
Ben öyle düşünüyorum. Yani en azından öyle, hissiyatım öyle.
Yerini söyledim bir de. Hı. Gerçi şu da ilginç değil mi?
Büyükçekmece'de, büyük, Büyükçekmece'de e, kendi villasında olduğunu düşünüyorum ailesiyle beraber.
Yani biz ya bu da yani şurası ilginç değil mi sence de? Ya bu ülkenin Hazine ve Maliye Bakanı istifa etti ve istifa ederken ekrana çıkmadı. Bir Instagram hesa- Instagram hesabından istifa etti ve aslında ya ne bileyim hani şimdi burada biz samimi bir yayın yapıyoruz. Ya çocukça bir şey değil mi esasında gördüğümüz konu?
Değil Ferit. Ferit, sana bir şey söyleyeceğim.
Yani sanki küs, küstüm gittim gibi, ne oldu belli değil.
Ferit, Ferit, Ferit hiç öyle değil.
Yani nasıl?
Şimdi sana gel, sana gelseler Türkiye'nin iki numaralı adamı diye görürsün.
Evet.
Kendini de öyle görsen. Hatta Erdoğan sonrası için hem AK Parti'nin genel başkanı, hem Erdoğan'ın yerindeki adam diye görsen kendini. Tüm yapılandırmanı bunun uygun yapsan ve devlet içerisinde kendine uygun bir paralel yapılanma kurmuş olsan. Bakanlar Erdoğan'ın ağzına bakarken bir taraftan da Berat'ın ağzına baksa. Ya Süleyman Soylu bile Berat Albayrak'ın yanındayız diye <laughs> tweet atmadı mı kardeşim birkaç hafta önce?
Evet.
Çok eleştirilirken Bahçeli ile beraber. Şimdi olay samimi midir? Samimi değildir o tweet'i de, onu da söyleyeyim ayrıca. Şimdi gelseler sana dese ki kayınpederin, ülkenin en güçlü adamı Berat, bu işi bırak. Biz artık vites değil, araç değiştiriyoruz. Biden sonrası için seninle yol yürüyebilir ama Trump sonrası seninle yol yürümemiz mümkün değil. Bu ekonomik durum çok kötü. Aldığım veriler de senin anlattığın gibi değil dese. Ee, görevinden seni azlediyorum, affediyorum dese. Sen de eve gelsen, karına desen böyle dedi. Ne yaparsın?
Yani hmm.
Instagram'dan bir Instagram'dan bir tweet atarsın. Tweet'in içine at izi, it izi birbirine karıştı dersin. Başka şeyler yazarsın. Ama sonra da yirmi yedi saat devlet sessiz kalır. Senin medyan da sessiz kalır. Trollerin de sessiz kalır. Ulan dur bakayım ne olacak diye. Ardından hatta atanlar daha sonra sildiler tweetlerini Berat'la ilgili olarak. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı Berat'ın o istifasını görmemezlikten gelerek affedildiğini yazsa. Ne, ne olacak Ferit? Ne dersin? Ne yaparsın? Yani sen şimdi kamuoyunun önüne mi çıkarsın? Devir teslim gitmiyor mu lan devir teslim törenine falan? Ne yapacaksın yani? Zorla gelmiyorum oraya devir teslim. Al başınıza çalın.
Doğru, doğru.
Sana yemin ediyorum eğer arka planda Berat Albayrak duvarları tekmelemiyorsa, sandalyeleri yere atmıyorsa, camları kırmıyorsa istediğini söyle bana.